Merhaba arkadaşlar. Sizlerle daha önce kodlama kitabımızdan bir ders yapmıştık. Şimdi ikinci kodlama dersimizi yapacağız. Leyla bu konuda bana yardımcı olacak. Evet Leyla'cığım. Şimdi seninle beraber bir short video çekmiştik. Hani kedili olan. Ne demiştik orada? İşte minik bir kedi vardı Leyla'nın kucağında. Bu kedi eğer annesini kaybetmiş olsaydı annesini nasıl bulurdu demiştik. Tabii ki kodlamayla demiştik sonra da, değil mi? Yani o nasıl oluyor falan filan diyenler oldu mesela. Her şeyi de kodlamaya bağlıyorsun diyenler oldu ama biz şimdi öyleyiz. Her şeyi kodlamaya bağlıyoruz. Mesela şöyle kitabımızdan gösterecek olursam. Burada bir tane küçük yavru kedi olsaydı. Burada da onun ailesi olsaydı. Bu kedinin annesine ya da ailesine ulaşması için gittiği yola biz ne diyoruz? Kodlama diyoruz. İşte bazı yönergelerle ne yapıyoruz? Hedefe ulaşıyoruz. Aynen onun gibi de burada bir tane arabamız var. Arabamızın gittiği bir yol var. Burada Canan ne diyor bakalım, okuyalım. Araba yollarını verilen örneğe benzer bir şekilde kodlayabilir misiniz? Mesela burada bir garaj olduğunu düşünün. Arabanın garaja ulaşması için gittiği yol nedir? Bunlara biz yönerge diyoruz. Bunun tamamına da algoritma diyoruz. Evet. Burada ilk örnekte yönergeleri yazmış ama şurada bir küçük yanlış yapmış. Ben onu düzelttim. Sen ilk örneği bize bir göster bakalım Leyla'cığım. İlk önce ne yapıyor araba?
Araba
Elini bu tarafa tut şöyle. Kitabı kapatmasın. Hı. Araba ilk önce şu oklarda gözüksün. Sağa gidiyor, değil mi?
Bu tarafa.
Evet, bir blok sağa gidiyor. Daha sonra Evet, bir blok yukarı çıkıyor.
yukarıya çıkıyor. Sonra bu tarafa gidiyor.
Daha sonra sağa. Daha sonra aşağı.
aşağı iniyor.
Daha sonra Sağa.
yine bu tarafa. Sonra yukarıya çıkıyor.
Daha sonra Yukarı. Kitap burada yanlış yapmış. Ondan sonra tekrar Sağa gidiyor ve garaja giriyor.
da yana gidiyor. Hep bu tarafa gitmiş.
Ya ama garaj bu tarafta. Garaja ulaşmak için o tarafa gidiyoruz. Bak burada sağa da gitmiş.
Yukarı aşağıda inmiş. Daha önce ne demiştik? Bilgisayarda yaptığımız zaman, mesela Scratch'te ya da Blocking'de yaptığımız zaman bu köşelerde dönme hareketlerini yapacağız ve hep ileri gidecek. Hani biz mesela normalde yolda yürürken mesela yengeç gibi böyle yan yan gidiyoruz mu? Bunlar biraz yan yan gidiyor. Mesela bak burada yan yan gidiyor. Aslında onda ne var? Dönecek ve gene düz gidecek.
Ya.
Dönecek ve gene düz gidecek. Ama dediğim gibi kitapta yeni öğrenenler için ne yapıyor? Sağa sola gitme şeklinde, yukarı aşağı gitme şeklinde de sürdürüyor bu gidişatı.
Yani orada hiç bunlar yok mu? Sağa gitme, sola gitme yok mu?
Sadece düz gitme var. Sadece önüne doğru, nasıl ki biz yürürken nasıl düz gidiyoruz?
Sadece önüne mi? Sadece önüne gidip döndürme işareti mi var?
Evet. Dönüyoruz, gene düz gidiyoruz.
Hı.
Dönüyoruz, gene düz gidiyoruz. Sağa dönebilirsin ya da sola dönebilirsin ama hep düz gidersin.
Bir yere giderken de dönüyor.
Ama burada dönme işaretimiz yok, zor olmasın diye. Sen şu yeşil arabayı da mesela şurada bir garaj olsun, garaja ulaştır.
Aşağı inmiş.
Ama şuradan başlıyoruz.
Yana gitmiş, sonra aşağı inmiş, sonra yine yana gidiyor.
Evet. Yan demeyelim, sağ sol diyelim. Sağa gitmiş.
Sağa gitmiş, sonra yukarıya çıkmış.
Evet.
Sonra yine sağa gitmiş.
Evet. Şurada.
Sonra aşağı inmiş.
Evet.
Sonra da yana gitmiş.
Yine sağa gitmiş ve garaja girmiş. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi bu turuncu mu kırmızı mı bu arabamızı da aynı şekilde yürüt. Bu hareket noktası, bu da varış noktası. Başlangıç noktası ve evet.
Buradan başlamış, sağa gitmiş, yukarıya gitmiş, sonra
Tekrar sağa gitmiş.
sağa, sonra aşağı,
Evet. Biraz kalın tarafıyla yaz. Evet, sağa gitmiş tekrar.
sonra sağ, sonra yukarı, sonra yine sağ.
Sağa gitmiş. Geçen ders boyama etkinliği yaptığımız için kalem biraz arkasına çıkartmış. O yüzden bu sayfa biraz kirli gibi gözüküyor.
Evet.
Ama şu bizim o UFO'muzdan dolayı böyle bir durum oldu. Yoksa kirli değil. Evet, ikinci sayfamızda da şöyle bir etkinlik var. Kodlama işaretlerinin kesişme noktalarını bulup istediğin renge boyayabilir misin diyor.
Daha sonra mesela ortaokul zamanlarında falan kümeler konusunda kümelerin kesişmesinden bahsedilecek mesela. Aynı burada da onun gibi satırların ve sütunların kesiştiği noktaları boyamamızı istiyor bizden. Mesela burada bir tane örnek vermiş kitabımıza bakarsak eğer. Et işaretiyle büyüktür işaretinin kesiştiği noktayı ne yapmış? Boyamış. Şimdi burası nedir? Sütundur. Bakın sütun. Hani mağaralarda da sütunlar olur ya. Nedir böyle dik dik bloklardır. Burası nedir?
Satır.
Satırdır. Hani yazı yazarken böyle satır satır yazarız ya, oradan aklımızda kalsın. Evet. Şimdi mesela sen artıyla büyüktür işaretinin kesiştiği yeri göster. Doğru olursa boyayalım. Ama dikkatli ol, artıyla büyüktür işaretinin kesiştiği nokta. Evet, o noktayı boya şimdi istediğin renkle. Biraz önüne çekebilirsin istersen. Hızlıca boyayalım. Tamam. Şimdi küçüktür işaretiyle büyüktür işaretinin kesiştiği noktayı boyayalım. Evet. Küçüktür işareti satırda, büyüktür işareti sütunda. İkisinin kesiştiği yer burası. Evet. Şimdi bu slash'la çift slash'ı kesiştiği yerleri boyayalım. Evet. Evet. Şimdi artı ama hangi artı? Bir tane satırda var, bir tane sütunda var.
Artıyla artıyı mı yapacağız?
Öyle yapmak zorunda değiliz. Tamam, söylemişken sen artı ile artıyı yap.
Yapalım.
Ben sana başka bir tane daha söyleyeceğim. Şimdi sen sütundaki artıyla et işaretinin kesiştiği yeri boya.
Et.
Sütundaki artıyı bul önce.
Et işareti.
Sütundaki artıyı bul önce. Evet. Et işareti güzel A. Evet. İkisinin kesişti. Evet.
Bunu da yeşile boyadım. Evet. Satırdaki artıyla çift slash'ı boya. İkisinin kesiştiği noktayı. Evet. O zaman satırla sütun ayrımını tam olarak yaptık, değil mi? Evet. Başka nereler kaldı?
Şuralarda şu küçüktür işaretiyle şu çiçeği yapalım.
Kalanları sen göster bakalım. Çarpı işareti.
Kar tanesini.
Tamam. Çarpı işareti o da. Evet. Başka ne var? Gene küçüktürle bu iki işaret var. Onları da yan yana farklı kalemlerle boya. Evet. Kesişim noktaları çok önemli.
İşte bu kadar. Çok güzel oldu.
Mesela biz bugün akıl oyunları kursunda ne yaptık? Sen de gelmiştin hani ziyaretçi olarak. Ne yaptık? Gene böyle kesişimler üzerinden bazı oyunları çözdük, değil mi? Eğer bu kesişimin ne demek olduğunu bilemezsek o akıl oyunlarını da oynayamayız, değil mi?
Oyunlar çok fazla zordu. Bunların birkaç katı zordu.
Öyle mi? Ama onlardan bazıları ta lise öğrencilerine bile oynatılabilecek oyunlardı o yüzden. Ama ben burada size de böyle kolaydan başlayarak çok güzel böyle kesişim kümeleriyle ilgili oyunlar yaptıracağım. Sadece ders çalışmayacağız, kodlama yapmayacağız. Daha sonraki videolarımızda oyunlar da oynayacağız. Kendi oyunumuzu kendimiz de tasarlayacağız, değil mi? Çok güzel şeyler yapacağız daha. Evet, başka var mı? Şurada, burası satır mıydı, sütun muydu?
Sütun.
Sütun, evet. Buradaki sütunla, sütundaki artıyla küçüktür işaretinin kesiştiği noktayı da bir boya. Başka kaldı mı?
Şuralar çok boş. Şunu şunu yapalım.
Tamam. Artı işaretiyle çarpı işaretinin kesiştiği nokta.
Burada da bak bir slash var. Bunu hiç boyamadık.
Evet.
Neden boyamadık? Burayı neden hiç boyamadık?
Orada çünkü bu yukarıda yok.
Evet. Bu sütunu herhangi bir işaretle göstermemişler. O yüzden bunu boyamadık.
Bu sütunları da
Bu sütunda işaret var. Buradaki kesişme noktalarını boyadık. Bak bununla bunun kesişme noktasını da boyamamışız.
bu içinde yok.
Bak et işaretiyle çarpının kesişme noktasını da boyayalım. Evet. Şurada da bir tane var. Ben görüyorum ama sen görüyor musun bakalım? Benim gördüğümü. Ben bir eksik görüyorum. Gene et işaretiyle. Hangisi eksik? Evet, slash işareti eksik. Evet.
Bu slash'la iki slash'ın farkı ne?
Mesela bazı kodlamalarda bu slash işaretleri çok kullanılıyor bilgisayar üzerindeki kodlamalarda. Gene aynı şekilde bazı kodlar bazı programlarda bu küçüktür, büyüktür içinde yazılıyor. Bazılarının başlangıcına böyle slash konuluyor, bitişine slash konuluyor. Burada da bir boşluk görüyorum ben. Bunları da hiç yapmamışız. Slash'la büyüktür, slash'la çarpı işareti. Hadi onları da boyayalım. Yarım kalmasın etkinliğimiz. Evet.
Bu çok eğlenceli. Hem rengarenk oldu sayfa bakın.
Evet. Şurada da bir eksik gördüm ben. Slash işaretiyle artı işaretinin kesişimi.
Hepsini başka renk yapmak istiyorum.
Tamam. Sütundaki artı bu. Evet. Şimdi bir eksik kalmadı, değil mi?
Başka görüyor musun?
Zaten böyle olunca bak belli bir şey oldu, simetrisi oldu sanki, değil mi?
Evet. Simetrik oldu.
Bak buralarda birer tane boş gibi.
Bak buralar ikili, buralar da ikili ama bunların arasında çizgi var, bunların yok.
Evet. Evet. Yani kendi fark ettirdi. Tam simetrik bir şey olmasa da. Evet, şimdi öbür sayfaya geçelim.
Evet. Bu sayfamızda da bakalım Canan ne diyor? Sadece kırmızı noktaları çizerek birleştirebilir misin diyor. Burada pek çok farklı renkte noktalar var. Kırmızı var, pembe var, turuncu var, yeşil var, sarı var, mavi var.
Sarı var. Mavi var.
Birbirine benzeyenler de var, mor var. Öyle olunca mesela pembe ile kırmızı ya da pembe ile turuncu çok karışabilir. Çok dikkatli bir şekilde ne yapacağız? Tek bir kalemle çizeceksin bunu. Kaldığı yerden başladım. Kırmızıları çiziyorsun. Önce bir öyle çizelim. Ondan sonra hangi yönergelere uyduğumuzu ben söyleyeceğim. Evet, sayfanın burası başlangıç noktası, burası da bitiş noktası.
Burası. Ben burasını geldik.
Evet, bir yol izledik, değil mi? Nasıl bir yol izledik? Mesela bana şöyle güzel bir kalem olsa en koyu yazan hangisidir?
En koyu yazan budur.
Bu mudur?
Gri. <laughs>
Bak. Şimdi burada ne yaptı? Sağa bir blok gitti. O yüzden ben buraya onun okunu yazacağım. Bir tane sağa giden ok. Sonra ne yaptı? Aşağıya iki kez gitti. Bak, bir noktaya ulaştı, sonra öbür noktaya ulaştı. O yüzden ben aşağı giden iki tane ok çiziyorum. Şimdi burada nedir? Gene sağa bir kez gitti ama bir kez daha gitmesi gerekti. Çünkü kırmızı iki taneydi. Sağa giden iki tane ne yapıyorum? Ok yapıyorum. Şu an buradayım. Bir tane de aşağıya giden yaptım. Buradaysa 1, 2, 3, 4, 5 kez sağa giden ok yaptım.
1, 2, 3, 4, 5 tane.
Şimdi bunları tek tek yazıyorum ben. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi bunları tek tek yazdım ama eğer bunu bilgisayarda kodlasaydık ne yapacaktık? İşi kolay kılmak için böyle sürükle bırak şeklinde bizim parçacıklarımız olacaktı, bloklarımız olacaktı ve o bloğun üzerinde mesela sağa gitme işareti olacaktı. Yanına da 5 rakamını getirecektik. 4 kere gittiysem 4 rakamını getirip bırakacaktık. 5 kere gittiysem 5 rakamını getirip bırakacaktık. Ama burada kağıt üzerinde yaparken tek tek yazıyorum.
Daha sonraki derslerde Scratch üzerinden yaparken ya da blocking üzerinden yaparken ne yapacağız? Sürükle bırak şeklinde tek bir hamlede 5 kere gittiğimizi göstereceğiz. Evet. Şimdi burada da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 kez ne yaptı bu sefer de?
1, 2, 3, 5.
Aşağı indi.
Aşağı indi.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5 kez aşağı indi. Gene eğer biz bunu bilgisayar üzerinden yapsaydık sürükle bırak tekniğiyle ne yapacaktık? O bloğu alacaktık. 5 kez aşağı indim diyecektik. Yani tek tek 5 kere ok almayacaktık. Bir tane alıp sayısını içine yazacaktık. 5 kere aşağı indim diyecektik. Evet, devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5 kere bu sefer ne yaptı?
2, 3, 4, 5.
Sola gitti. Şimdi sola giden 1, 2, 3, 4, 5 tane ok çiziyorum.
Sığmadı. Bir tane aşağı.
Aynı şekilde bilgisayar üzerinde yapsaydık 5 tane tek tek yazmaktansa ne yapacaktık? Sola giden oku alıp hemen yanına da rakamını yazacaktık. Bunu gördüğümüz zaman kaç kere gitmemiz gerektiğini anlayacaktık. Evet, bir kez aşağıya iniyorum. Hızlandıralım. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kez sağa gidiyoruz.
3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kez sağa gittik. Bir kez de aşağı inince Canan'ı ulaşmak istediği noktaya ulaştırmış olduk. Şimdi bazı kodlama etkinliklerinde bu şekilde resim verilirken işte yavru kediyi ailesine ulaştırın denilirken ya da fareyi peynire ulaştırın denilirken ya da işte Canan'ı okula ulaştır denilirken bazılarında da şu aşağıda yazdığımız şekilde, hemen kitap üzerinden göstereyim. Bu şekilde sadece okları yani yönergeleri verir ve der ki bu yönergeleri kullanarak şekli sen ortaya çıkar der. Biz sadece okları biliriz ve bu okları kullanarak mesela burada bütün renkler kırmızı olsaydı da biz bu okları kullanarak ne yapardık? Canan'ın nereden nereye gideceğini öğrenmiş olurduk. Hemen çizerdik. Değil mi Leyla'cığım?
Şimdi burada nasıl yapıyoruz? Mesela bu toplama işareti diyelim.
Hı.
Tamam mı? Matematikte bu toplam sembolü olarak kullanılır. Burada da ne var? Yanında da 3 var.
Hı hı.
Şimdi bu bana neyi gösteriyor? Sen diyor burada bunun yerine bul ve boya diyor. Hadi bulabilir misin sen?
Bulabilirim.
Gerçekten mi?
Buldum bile.
Evet, evet. Satır olarak 3. satır, sütun olarak toplam sembolünün olduğu yer, ikisinin kesişme noktasını ne yaptık? Mor renge boyadık. Burada da yüzde işaretiyle yanında 5 rakamı var. Bunun kesişme noktasını buluyoruz. Yüzde ve 5. Bu taraftan boyarsan daha güzel olur. Arkadaşlarımız seni daha rahat görmüş olurlar. Öyle değil mi? <laughs> Evet. Şimdi dolar ve 3 rakamının kesiştiği noktayı bulacak Leyla bize. Dolar işareti. Evet. Önce sütunları, sonra satırları söylemiş. Şimdi et işaretiyle 2'nin olduğu kesiştiği kutucuğu boyayacaksın. Evet. Mesela bunların renklerini önceden de verebilirdi. Şu renge boya da diyebilirdi. Ama onu sana bırakmış. Sadece kesişim noktasını bulmanı istemiş. Noktalı virgülle 6. Noktalı virgülle 6'nın kesiştiği yeri buluyoruz. 4 rakamıyla et işaretinin kesiştiği noktayı buluyoruz. Evet. Biz bunları ne için kullanırdık biliyor musunuz? Şimdi hani büyükler bile daha az yapıyorlar ama biz daha böyle küçük çocukken bile işleme yapardık. Mesela seccade işlerdik. Seccade işlerken böyle kareli kareli bir kumaş kullanırdık. Etamin denilir ona. Her bir kare eşit derecede olurdu ve başka bir modele bakarak aynı modeli kendi seccademize işlemeye çalışırdık. Şimdi bu aslında bir el sanatları etkinliği ama hiç adı bile bilinmezken bize orada kodlama öğretmişler. Öyle değil mi?
Hı hı.
Mesela ben seccade işlemiştim, yastık kılıfı işlemiştim, kanefçe işlemiştim.
O zaman adını bilmesek bile aslında biz de ne yapmışız? Kodlama öğrenmeye başlamışız. Bitirdin mi yoksa?
Ya, şundayım.
Evet. 3 ve hangi işaretti o?
Noktalı virgül.
Evet. Şimdi 5 ve toplam işareti. 6 ve dolar işareti. Bugün Fener diye bir oyun oynamayı öğrendik.
Ama çok zordu.
Biraz zor muydu?
Çok zordu.
<laughs> Onda da mesela böyle her bir feneri görebilecek şekilde gemileri yerleştiriyorduk falan, değil mi? Evet. İşte bu kesişim kümelerini bilmemiz bize ileride çok faydalı olacak. Pek çok etkinliği bu vesileyle yapmış olacağız. Pek çok oyunu da o şekilde oynayacağız. Bugünlük bu kadar. Güzel etkinlikler yapmaya çalıştık. Siz de elinizde kitabınız olmasa bile yani benzer şekilde videoyu durdura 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 kendiniz benzerlerini çizerek kareli kağıt üzerinde benzerlerini çizerek aynı şekilde etkinlikler yapabilirsiniz. Daha sonraki videomuzda inşallah gene çok güzel bir STEM videosu çekeceğiz. Daha önce gazların özelliklerini işlemiştik. Şimdi de sıvıların özelliklerini işleyeceğiz. Ve bunu yaparken çok şirin bir oyuncak mı oyuncak mı diyelim, oyuncak da değil yani bu sefer çok işlevsel bir mutfak aracı yapacağız.
Fil.
Değil mi? <laughs> Şimdilik bu kadar söyleyelim, sürpriz olsun gerisi. Çektiğimiz zaman sizinle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın. Videomuzu beğenin, abone olun ve arkadaşlarınıza tavsiye edin.